Kısa resitalde kendi bestelerimi size sunacağım. Her birini de tek tek tanıtmak istiyorum. Hemen müziğe bırakalım sözü. Bu güzel geceyi düşünenlere, akıl edenlere de teşekkürü borç bilirim. İlk parçanın adı Ses. Türkiye'den dünyaya, dünyadan Türkiye'ye bir ses efendim. İyi dinlemeler. Benim Aşık Veysel'den esinlenerek bestelediğim bir eserdir. bin dokuz yüz doksan yedi yılında, yani neredeyse otuz yıl oldu, Kara Toprağın ilk seslendirilişi de Japonya'da olmuştu. Tokyo'da Suntory Hall'da. İyi dinlemeler diliyorum efendim. Konser verdim. Bütün şehirlerinde, bütün orkestralarında ve bütün konser salonlarında Japonya'nın ee, çok severek gittiğim bu bir sevgi ilişkisine de dönüşmüştür. Hepinize tavsiye ederim. Japonya'yı görmeden e, bu hayat yaşanmaz. Muhakkak görmeniz gereken bir ülkedir. Onlar da Türkiye'yi çok seviyor biliyorsunuz. Özellikle Kapadokya'ya çok sık geliyorlar efendim. Sıradaki eser Kaz Dağları Türküsü adında doğayı koruyalım teması üzerine bir eser. İyi dinlemeler diliyorum. Efendim, küçük resitalimizin son eseri benim çoğunuzun bildiği
Direkt yeter mi?